E-ticaret sayfanızı farklı dillerle kullanabilmek için ayarlar bölümünde yer alan Dil Ayarları bölümünde bir takım ayarlamaların yapılması gerekmektedir. Varsayılan dil bölümü sayfanız açıldığında varsayılan olarak kullanacağınız dili ifade eder. Örneğin sayfanız açıldığında dil seçimi yapılmadan İngilizce kullanılmasını istiyorsanız varsayılan dili İngilizce yapmanız gerekmektedir. Varsayılan para birimi, sayfanızda ürün fiyatlarının hangi para birimine göre görüntülenmesini istiyorsanız ilgili para birimini belirtiniz. Program seçim yapılmadığı müddetçe ürün fiyatlarının varsayılan para birimi karşılığını gösterecektir. Varsayılan dili seçtikten sonra farklı dillerin kullanılmasını istemiyorsanız ön yüz temada dil seçeneğini pasif yap butonunu işaretlemeniz gerekmektedir. Sayfanız sadece varsayılan dil seçimine göre açılacaktır. Ön yüz temada dili ve para birimini otomatik seç butonu, siteye girilen I P numarası üzerinden hangi ülkeden giriş yapıldığını algılar ve o ülkeye ait dili ve para birimini otomatik seçer. Tabanınıza default olarak Akınsoft tarafından yüklenen diller gelecektir. Kullanmak istediklerinizin gösterim kısımlarını işaretleyerek göstermek istemediklerinizi kaldırabilirsiniz. Ayarlamalardan sonra eklemiş olduğunuz diller ana sayfanızda görüntülenecektir. Dil seçimi yapıldıktan sonra sayfanızı gezen ziyaretçi manuel olarak tanımladığınız alanlarda varsayılan dil için belirlediğiniz bilgileri görecektir. Bu nedenle panel üzerinde birkaç ayarlama yapmanız gerekmektedir. Örneğin İngilizce dil seçeneği için farklı bir vitrin kullanmak istiyorsunuz. Vitrin işlemleri alanına giriş yaparak panelin üst kısmında yer alan dil seçiminden İngilizceyi seçmeniz gerekmektedir. Varsayılan diliniz Türkçe ve sitenize giren kullanıcı ilk etapta ana sayfanızda bu resmi görmektedir. Kullanıcı eğer siteyi İngilizce olarak kullanmak isterse bu alan üzerinden dili İngilizce seçer, para birimini isterse dolar ya da euro olarak kullanılabilir. Yapılan değişiklikleri değiştir butonuna basarak kaydeder. Son kullanıcı seçtiği dil üzerinden alışverişine devam edecektir. Dikkat edilmesi gereken konu dil için kategori ve ürün isimlerinin yeniden oluşturulmasıdır. İşlemler gerçekleştirilirken kullanılan dilin İngilizce olduğuna dikkat edilmelidir.